Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eray. Bugün James Donkey yedi yüz on uzun kullanım testiyle karşınızdayım.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Videoya geçmeden önce tekrardan kutu açılımı yapmayacağımı belirtmek isterim arkadaşlar. Çünkü YouTube'da çok fazla kutu açılımı var ve ben de aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum doğrusu. Ben sadece ürünün uzun kullanım sürecini sizlere aktaracağım. Öncelikle ürünü on dört Aralık iki bin yirmi tarihinde ince hesaptan iki yüz yirmi dokuz liraya aldım ve benim elime on yedi Aralık iki bin yirmide ulaştı. O tarihten bu yana ürünü kullanmaktayım. Ürünü U S B portuna taktığınız andan itibaren sorunsuz bir şekilde çalışmaya başlıyor. Driver falan gerektirmiyor. Yazılım programı ise mevcut ama kullanmanızı pek tavsiye etmem. İşe yarayan bir program değil açıkçası. Ürün basları ve tizleri çok kaliteli veriyor ama desibel konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü ses yüksekliği beni çok tatmin etmedi. Ama bu demek değil ki kötü bir performansı var. Hayır, çok kaliteli bir performansı var arkadaşlar. Şu ana kadar kullandığım en iyi kulaklık diyebilirim hatta. Ben yüksek ses sevdiğim için, e, beni pek tatmin etmedi diyorum. Siz de eğer yüksek ses seviyorsanız James Donkey yedi yüz on bir tercih edebilirsiniz onun yerine. Mikrofon tarafına gelecek olursak James Donkey yedi yüz on birden daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. James Donkey yedi yüz on bire göre daha kaliteli ve daha net ses alıyor. Ayrıca online oyunlarda, video kayıtlarında ve arkadaşlarınızla Discord, Skype gibi platformlardan konuşurken dip sessiz ve cızırtısız bir ses iletimi sağlıyor. Yani hem sizi hem arkadaşlarınızı üzmemiş oluyorsunuz. Oyunlarda ses kasma olayına gelecek olursak şahsen benim oyun kalitemi gerçekten arttırdı. Çünkü yedi nokta bir olayını o kadar güzel yapmışlar ki kesinlikle üzmeyen bir performansı var. Yani bu fiyat bandına göre gerçekten kaliteli bir performans olduğunu söyleyebilirim. Gelelim bir kulaklıktaki en önemli olan şeye, yani rahatlığına. Öncelikle kulaklığı taktığınız anda güzel bir ses izolasyonu karşılıyor sizi. Yani kulaklığı taktığınız anda çevre gürültüsünü gayet kaliteli bir şekilde engelliyor. Ve kesinlikle ağır bir kulaklık değil, gerçekten çok hafif bir kulaklık ve uzun kullanımda kesinlikle başınızı ya da kulaklarınızı ağrıtmıyor ve terletmiyor. Süngerleri de gayet yumuşak zaten. Benim kulaklık hakkında uzun kullanım yorumlarım bu şekildeydi arkadaşlar. İsterseniz James Donkey yedi yüz onun ses testine geçip, mikrofon ses testine geçip ondan sonra videomuzu sonlandıralım.
Bir cuma sabahı saat dokuzda Omega takımı tamamladıkları bu kodu, yani Prometheus'u çalıştırmaya karar verdiler ve düğmeye bastılar. İyi havalandırılmış kapalı bir odadaki bilgisayarda çalışmaya başladı Prometheus. Güvenlik gerekçesiyle onu internete bağlamamışlardı. Fakat yanındaki sabit disklere internetteki bazı sitelerin kopyalarını koymuşlardı. Wikipedia, YouTube'dan bazı kanallar, Twitter ve Facebook'tan bazı sayfalar. Bu bilgileri kendini eğitmek için kullanacaktı. Diğer şirketlerin de yıllardır faydalandığı makine öğrenmesi yöntemi için bu tür örnek verilere ihtiyaç vardı.
James Donkey yedi yüz on kulaklığımızın mikrofon ses testi bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video size faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.